Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür sevgili dostlar. Bakalım bu akşamki kahve fincanınızda ayrıntılı detaylı olarak neler çıkacak, neler sizleri bekliyor olacak. 3 Mayıs, 15 Mayıs genel olarak yaşayacaklarınıza bakacağım sevgili arkadaşlarım. Erkek ya da kadın takipçilerim, şu anda beni izleyenler. Kolektif bir açılım, izleyene özel bir fal olacak. Eminim ki herkes kendinden bir parça bulacaktır sevgili dostlarım. Tabii ki şöyle söyleyeyim, abone olanları takipçilerimi niyetime dahil ediyorum. Onun dışında kimseyi niyetime dahil etmiyorum. Yani abone olan takipçilerime özel bir fal oluyor aslında sevgili arkadaşlarım. Tabii ki abone olduktan sonra abone olmayanlar varsa eğer zil bildirimin sesinizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz sevgili dostlar. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Yani şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım. Bir erkek bir kadının başının etini yiyor. Yani ben demiştim diyor. Ben böyle olacağını biliyordum. Ben sana söylemiştim. Sen beni dinlemedin. Ve resmen bu kadın ağacın altına oturmuş. Bu erkek başında ibikli horoz gibi oturmuş sevgili arkadaşlarım. Ve sürekli bir şeyler söylüyor. Arka arkaya bir şeyler söylüyor. Yani bu kadının başının etini yiyor sevgili arkadaşlarım. Çünkü bu erkeğin dediği çıkmış. Yani bir konuda bu kadını uyarmış. Yine diyor benim dediğim oldu diyor. Sen beni dinlemedin diyor ve bu adamın adında ya da soyadında Y harfi var. Yozgat'ın Y'si sevgili arkadaşlarım. Bu problem çözülür mü aralarındaki? Zaten aralarında ikisinin kendileriyle alakalı bir problem değil. Tamamen başka bir şahısla alakalı bir problem olduğunu düşünüyorum. Ve bu kadın bunu dinlememiş gibi görünüyor şu an itibariyle. Hemen böyle ilerlediğimizde. Gözleri iri, fıldır fıldır böyle etrafı süzen bir erkek çıkmış. Artık ama bunun bir bağlantısı olduğunu düşünüyorum. Ya çok sevdiği bir sevgilisi, ya nişanlı ya da evli bu erkek. Ama gözleri iri ve fıldır fıldır. Yani yanında sevdiği kişi olsa dahil sürekli etrafı süzen gözlerle devam ediyor hayatına ve bu yanındaki kişiyi aslında çok rahatsız ediyor. Belki şu anda beni izleyen bayan takipçilerim, bu siz de olabilirsiniz. Eğer böyle şeylerden hani bakmaktan bir şey olmaz. Evet, gerçekten olmaz.
Yani göze yasak yok arkadaşlar. Tamam, bazı kadınlar çok kıskançtır. Çok rahatsız olurlar böyle bir şeyden. Yani bir erkeğin de aslında yanında kadın varken böyle şeyleri yapması normal değil. Zaten erkek baştan başa bir yanlışla başlıyor sevgili arkadaşlarım. Zaten sizin çoğu tartışmalarınızda kıskançlık, yani başka birileri yüzünden çıkıyor. Hiç kendinizle alakalı doğru düzgün bir kavganız yok. Ama bu kıskançlıklar nereye kadar devam eder? Gerçekten ona güvendiğiniz zaman biter. Demek ki şu anda tam o yeteri güveni kazanamamış bu kişi. Kazanamamış ve bu yüzden de siz üzerine gittiğiniz görünüyor sevgili arkadaşlarım. Bir yola çıkacaksınız ama bu yolun ortasına sanki kocaman ağacı kesmişler. Bu yolun ortasına devirmişler sevgili arkadaşlarım. Yani demek ki sizin bu yola gideceğinizi bilen birisi ama oraya gittiğinizden de rahatsızlık duyacak birisi. Yani böyle baktığınızda aslında kesinlikle hem sizin oraya gitmenizi engelliyor hem de gittiğiniz zaman orada duyacaklarınızdan çok korkuyor. Ama siz ne olursa olsun iki eliniz kanda olsa bu yola gideceksiniz. Çünkü orada öğrenecekleriniz bence sizin işinize çok yarayacak. Yani sizin avantajınıza olacak arkadaşlar. Ve bu yolu engelleyen kişi var ya, o da en büyük dezavantajı yaşayacak zaten. Zaten bunu yaşadıktan sonra siz onu şıp diye bileceksiniz kim olduğunu. Ve nedenini araştırmayacaksınız. O insanın az çok yapısını biliyorsunuzdur, karakterini biliyorsunuzdur. Araştırmayacaksınız sonunu. Burada bir kirpi çıkmış. Yani bu kirpi sizin evinizin etrafında dolaştığına göre çok hızlı hareket eden, hani böyle kumda yürüyüp izini belli etmeyen birisi, saman altından su yürüten birisi sizin evinizin etrafında bir kirpi. Ben bunun arkadaşlarımı dalgalı saçlı, kıvırcık saçlı bir kadın olduğunu düşünüyorum. Böyle iri dalgalı saçları iri dalgalı değil sevgili arkadaşlarım. Çok kıvırcık. Yani bukle bukle saçları var. Ve bu kadının sizin evinize muhakkak ki gelme amacı çok farklıdır. Eğer bir insan zaten o evin etrafında dolaşıyorsa ve o evin içinde sevmediği birisi varsa neden dolaşır? Keyfiye dolaşmaz. Muhakkak ki bir sıkıntısı var ki dile getirmek için dolaşır. Ve bu durumda sizin tabii ki canınızı sıkabilir sevgili arkadaşlarım. Hemen böyle ilerlediğimizde. Yani burada o kadar güzel bir uçurtma çıkmış ki. Uçmak istiyorsunuz ya. O kişinin yanına uçmak istiyorsunuz. O bana gelmiyorsa ben ona gitmek istiyorum diyorsunuz ama siz aileden dolayı bir yasağınız var, bir engeliniz var zaten. Yani o kişinin aslında yanına çok gitmek istiyorsunuz. O kişi de sizin gelmenizi bekliyor. Fakat aileniz bunun doğru olmadığını söylüyor ya da doğru olmadığını söyleyecek. Yani aslında büyük bir faktör aile faktörü olarak çıkıyor karşımıza. Tamamen sizin arkanızdaki engellerden bir tanesi şu an itibariyle bu. Yoksa sizde ya da karşı tarafta herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Ama siz bana gidecek miyim diye soruyorsanız Zaten o siz gitmeden onun size geleceği görünüyor sevgili arkadaşlarım. Belki de sizi çok fazla zora sokmak istemiyordur. Hani ailenizle aranızda büyük problemler çıksın istemiyordur. O yüzden zaten siz gitmeden o size gelmiş olacak sevgili arkadaşlarım. Hemen şöyle baktığımızda bir zeytin dalı uzatmışlar. Bu zeytin dalını elinizin tersiyle ittiniz. İttikten sonra da pişman oldunuz. Acaba biz yanlış mı yaptık dediniz. Sizden büyükler mi küçükler mi bilemiyorum. Siz şu anda durumunuza baktığımda siz haklı pozisyondasınız, durumdasınız. Geriye göndermeniz o insanlara güvenmediğiniz içindir. Çünkü o insanlarda bu potansiyel olduğunu düşünüyorsunuz ve diyorsunuz ki biz barışsak ne olacak? Barıştık, yine ertesi gün aynı şeyi yapacaklar ya da bir iki ay sonra aynı şeyi yapacaklar, yine küseceğiz. Yani millete malzeme vermenin anlamı da yok demişsiniz. Ve bu kişilerin o barışını, o pes edişini geri çevirmişsiniz sevgili dostlar. İyi mi yapmışsınız? Bence iyi yapmışsınız. Ama nedense hani acaba yapmasa mıydık, barışsa mıydık gibi de bir düşünmedi değilsiniz. Düşünmüşsünüz sevgili arkadaşlarım. Hemen şöyle ilerlediğimde yüreğiniz oldukça ağır arkadaşlar. Yani karanlık demiyorum, ağır. Artık sizin yüreğinizin kabul etmediği, size ağır gelen şeyler var. Kaldıramadığınız bazı durumlar var. Haykırmak istiyorsunuz ya. Bağırmak istiyorsunuz. Bu haykırış işe yarar mı? İşe yarar. Çünkü neden? Siz bugüne kadar sessiz kaldıysanız sizin o haykırışınız herkesin dikkatini çeker. Bütün gözler sizin üzerinizde belirir. Ve o yüzden artık bu yapılan haksızlıklara karşı lütfen sesinizi kısmayın. Daha çok sesinizi yükseltin ki artık sizin var olduğunuzu ya da bazı şeylere karşı baş kaldırdığınızı görsünler sevgili arkadaşlarım. Vallahi bu hafta işe başlayacak olan arkadaşlarım gözünüz aydın. Şu birkaç gün içinde bu haberiniz var. Evinize çok uzak bir yerde değil, yürüme mesafesinde bir işe başlayacaksınız. Tam da istediğiniz bir iş değil aslında ama evde canım sıkılıyor. Yani kendi paramı kendi kazanayım derseniz bu sizler için biçilmez kaftan. O öyle söyleyeyim. Güzel bir iş, açık, önü ferah, hiç canınızın sıkılmayacağı yoğun bir iş yeri olacak aslında. Böyle değişik insanlarla da tanışacaksınız ve sizi çalışmaya başladığınız andan itibaren oradaki o ortamdaki herkes çok fazla sevecek. Yani siz o sonradan ayrılmaya kalksanız, hani başka bir iş bulsanız bile kolay kolay sizi bırakamayacaklar. İnşallah bir daha iş yerlerimiz kapanmaz. İşveren ya da çalışan arkadaşlarım için söylüyorum. Allah hepinizin işlerinizin karşılığını versin fazlasıyla sevgili arkadaşlarım. Zaten millet bir yıldan bir buçuk yıldan beri mahv perişan oldu. İnşallah o iş kapılarınız sonuna kadar açılır. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Şöyle sizler de görün.
Bir malınıza zarar verilmiş gibi görünüyor. Yani artık araba mıdır, motor mudur bilemiyorum. Ya da evinizle mi alakalı bir malınıza zarar verilmiş. Ve bu zarar vereni bir türlü bulamıyorsunuz. Belki bir aydan beri. Yani arabanız çizilmiştir, motorunuzun lastiği patlatılmıştır. Yani onlarla alakalı. Ve siz muhakkak bir zarar verdiğini, birisinin zarar verdiğini düşünüyorsunuz. Bu kişinin en önemlisi tanıdık mı yoksa tanıdık değil mi diye düşünürken ben şöyle söyleyeyim. Eğer sizin apartmanınızda kavgalıklı olduğunuz birisi varsa muhtemelen odur. Çünkü bu aynı apartmanın önünü, yani aynı apartmanı gösteriyor. Bunu yapan kişiyi. Demek ki sizin oturduğunuz yerden birisi ve siz de şüphelenmiyor değilsiniz. Şüpheleniyorsunuz. Ama kanıt olmadığı için tabii ki kimseyi de suçlayamıyorsunuz. Çünkü gören yok, bilen yok. Tabii ki yaptıracaksınız. Yani böyle hasarlı araba ya da motorla trafiğe çıkacak da değilsiniz. Ama bundan sonra tedbirlerinizi de ona göre alacaksınız. Sizin de kendinize göre tedbirleriniz var. Bunları aldıktan sonra da zaten bu ilk olmayacak, ilk değil, son da olmayacak. Yani o kişi sizi kafaya taktıysa, sizle anlaşamıyorsa muhakkak ki sizin yine bir zarar verme çabasına girecek diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Allah böyle insanlara akıl fikir ihsan eylesin. Gerçekten malları bir taraftan, insanlara zarar vermeleri bir taraftan resmen ruh hastası gibi bir şeyler arkadaşlarım. Yani bunların acilen tedavi olması gerekiyor. Bir yere yatırılıp kapatılıp tedavi olması gerekiyor. Canlarım, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.